Neler söyleyeceksiniz kitap hakkında?
Sağ olun. Yani bu kitap diğer 6 kitaptan farklı olarak bütün yazılar tamamen bu kitap için yazıldı. Ötekilerde biraz böyle ya tamamen ya kısmen gazete yazıları vardı. Bu tamamen sıfırdan yazılmış bir kitap. Mizah denemeleri var içinde. Biraz sanki çıkıp sahnede anlatsam 4-5 saatlik stand-up olabilecek bir tekst gibi. Tamamen tamamen eğlence, neşe. Vay be mi dediniz?
Evet var yani böyle bir çok karışık bir şey olmuş aslında, evet.
<laughs> Ya evet, bir dedim ki belki de mizah yazabilirim, bir denemek istedim kendimi.
Evet.
İnşallah olmuştur belki.
Olmuştur tabii ki. Devamı gelecek mi bunların? Böyle siz bu işi çok sevdiniz galiba. Öyle devam edecek mi?
Yazarlığı mı?
Evet.
Vallahi 25 yıldır yapıyorum.
Ya hayır yok, kitap anlamında, kitap anlamında.
Sevdim diyebilirim, evet. Kitap bu 7. kitap.
Evet, böyle devam edecek, evet.
Daha da kitaplarda devam eder, evet. Evet.
Dizi, film projesi de devam edecek anladığım kadarıyla.
Evet, dizi ve film de yazıyorum.
Peki niye kaydediyorsunuz?
Böyle aktivitelerim var.
Çok güzel. Gelenler için neler söylemek istersiniz? Çok yoğun bir kalabalık var.
Ya çok beni çok mutlu etti. Çok uzun bir kuyruk var. Galiba 3 sıra olmuş. Şimdi herkese yetiştirmeye ve kimseyi çok bekletmeden herkese kitap imzalamaya çalışacağım. Galiba biraz ucu açık olacak. Bir saatte ama herhalde 2 saat bulacağız gibi görünüyor. Ya çok mutlu ediyor böyle şeyler.
Peki, teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Nereye çekiyorsun?
Gazeteler için
Ben var mıyım?
nasıl yani?
Şöyle indirdiniz de.
Boyunuz normal çıksın.
Güzel. Çok teşekkür ederim. Alt açım yani.
Hayır yani normal boyunuz normal çıksın böyle yapıyoruz.
Ya harikasınız.
Hayır.
Ben de alayım bir tane. Olduğu için böyle bacaklarım çıkıyor.
Yok yok, alakası yok aslında. Ersin'cim sen...
Şöyle çektiniz.
Hayır yok. Yok oradan.
Ben de alayım sonra.
Hayır yok. Ersin daha profesyonel. Ersin açıklasana, beni niye yoruyorsun?
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ersin profesyonel.